Depremin üzerinden neredeyse üç yıl geçmesine rağmen Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre Kahramanmaraş'ta yıkılan ya da ağır hasar gören okulların önemli bir bölümü henüz tamamlanamamıştır. yedi yüze yakın derslik yeniden yapım sürecindedir. Bu durum binlerce öğrencimizin halen konteyner ve geçici binalarda eğitim görmesine yol açıyor. Konut eksikliği nedeniyle atama yapılan öğretmenlerin önemli bir kısmı göreve başlayamamakta, tayin istemekte ya da kısa süre içerisinde il dışına gitmektedir. Aynı tablo sağlık sektöründe de geçerli. Hekim ve hemşire açığı deprem öncesine göre yüzde otuz oranında artış gösterdi. Çünkü kalıcı konut eksikliği ve yaşam alanlarının yetersizliği memurların bölgeyi tercih etmesini zorlaştırıyor. Sağlık alanında hekim ve hemşire açığının kapanması için geçici görevlendirmeler değil, kalıcı teşvik modelleri hayata geçirilmelidir. Eğitimde ise öncelikli görevimiz yarım kalan okulların tamamlanması ve lojman destekleriyle öğretmenlerimizin kalıcı olarak istihdam edilmesidir.